Mimarlar Odası ile birlikte belediye yönetimini uyarma ve kararın gözden geçirilmesi için düzenlenen protestonun paydaşı olan Ordu Çevre Derneği, kamuoyu yoklaması yapılmasını istedi. Dernek adına konuşan Rüştü Baş, Kent Konseyi kararını hatırlatarak halka sorulmadan alınan kararın demokratik anlayışla bağdaşmadığını söyleyerek bu anlayış Ordu'ya yakışmıyor dedi.
Mimarlar Odası'nın bu açıklamasına tümden katılıyoruz. Başından beri e, aynı yolda düşüncelerimizi açıkladık. E, Kent Konseyi toplantısında katıldığımız zaman da çıkan sonucu e, derneğimiz başından sonuna kadar takip etti ve şu anda uygulamaya başlanan karar yanlıştır, doğru değildir. Bu orduya yakışmıyor, bir haksızlıktır. Ben yaptım oldu anlayışının yanlış olduğunu, demokrasilerde, katılımcı demokrasilerde, yerel yönetimlerin güçlendirilmesinde daima halkın talepleri ve istekleri doğrultusunda kararlar verir. Burası benim çocukluğumda maunaların durduğu hazineye ait bir kumsaldı. Burada soyunur denize buradan girerdi. İki iskele arasıydı. Bu gördüğünüz alan tamamen boştu. Sahil yolu geçtikten sonra altmış ihtilalinde, yani darbe sonucunda bu alan buradaki mülk sahiplerinin müsaadesiyle kamuya ait bir alan haline geldi. Yani hazineye devredildi. Ee, kendi içindeki alanların hazineye devredilse de belediyeye kullanma, şu anda yeniden buraya bina yapmak yanlıştır, ayıptır, günahtır arkadaşlar. Bunu kamuoyunun duyarlılığına bırakıyorum. Bundan sonra da yine yapılacak birçok şey var. Geciktirebiliriz, seçimlerden sonraya bıraktırabiliriz. Bu konuda e, meslektaşlarımın, e, çevrecilerin, herkesin bu konuda desteğini e, alarak yeniden hatta bir e, kamuoyu yoklamasına giderek orduların ne düşündüğü öğrenilebilir. Burası için plebissit mi yapılacak yoksa güve, şey oylaması mı yapılacak? Böyle de bir karar alınabilir. Böyle bir demokratik oluşumdan sonra halkımız yüzde ellinin üzerinde buraya bir bina yapılmasını talep ediyorsa, istiyorsa yapılır, istemiyorsa yapılmaz. Hepinize bütün tüm ordu.